Y K on bir Sarm vücuttaki miyostatin hormonunu baskılar. Vücudunuzda miyostatin hormonu ne kadar fazlaysa kas kazanımınız o kadar az olur. Y K on bir miyostatin hormonunu baskılayarak vücudunuzun kas inşa etmesini maksimuma çıkartır. Yan etkisi yoktur diyebilirim. Kemik sağlığı ve eklem sağlığına iyi geldiği bilinmektedir. Dayanıklılık ve güç verir. Daha sağlam antrenman yaparsınız. Beslenmenize bağlı olarak daha çok kütle, daha hızlı yağ yakımı, ileri seviye etki gösterir. Yeni başlayan ve orta seviye sporcular için sabah ve akşam almalarını tavsiye ederim. İleri seviye sporcular için kırk miligrama kadar çıkılabilir. Deri altındaki suyu attığı da bilinir. Sert bir görünüm verdiği de bilinir. Kas içine kan pompalar. Dolayısıyla daha dolu ve sert bir görünüm olur. Aynı zamanda damarlı görünümü arttırır. Arkadaşlar Y K on biri kullandığım zaman gözle görülür hızlı bir şekilde vücudumun daha sert göründüğünü, kaslarıma kan pompalandığını, pump hissettiğimi ve biraz daha kendime özgüven geldiğini, gücümün arttığını ciddi derecede hissettim. Gerçek sarmların ham madde